Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün on bir Temmuz iki bin yirmi dört. Son günlerde özellikle de Türk ordusunun Irak Federal Kürdistan bölgesine başvuruya yönelik saldırıları vesilesiyle K D P ile Türkiye Devleti arasındaki ilişkiye, işbirliğine yoğun bir şekilde dikkat çekiyoruz. Dikkat çekmek durumundayız. Çünkü bu ilişki, bu işbirliği artık Kürt halkı için, özellikle de Irak Federal Kürdistan bölgesindeki halk için tehlikeli bir konuma gelmiş bulunmaktadır ve öyle anlaşılıyor ki K D P bu noktadan sonra geri adım da atmayacaktır. Yani Türkiye ile iyi girdikleri işbirliğinden artık dönülmez bir aşamaya, dönülmez bir kavşağa girmiş bulunuyorlar. İşte bu ilişkilerdeki kilit bir isme bugün dikkat çekeceğiz ki son günlerde tekrar sahnede açıklamalar yapıyor, manipülasyon yapıyor. Bugün buna bakacağız, buna odaklanacağız ama ondan evvel Zap, Metina, Amediye hattında neler oluyor, son durum nedir, ne değildir onu birkaç ifadeyle hemen size aktaralım. Bugün H P G Basın İrtibat Merkezi yazılı bir açıklama yaptı ve bu yazılı açıklamaya göre Bahar Tepesi, Zap'ın batı istikameti, Zap ve Metina arasındaki Bahar Tepesi'ndeki buranın nasıl stratejik bir öneme sahip olduğunu geçtiğimiz yayınlarda aktarmıştık. Burada yani on bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Bahar Tepesi'nde gerillaların Sikorsky tipi bir helikopteri düşürdükleri bugün açıklandı. H P G Basın İrtibat Merkezi bu açıklamayı resmen duyurdu ve helikopter düşürüldükten sonra helikopter enkazının bulunduğu yerin saldırı helikopterlerince bombalandığı da H P G'nin açıklamasına yer alıyor. Bu Sikorsky tipi helikopterin görüntüsü var mı yok mu? Varsa ne zaman yayınlanacak? Açıklamada böyle bir şey yok. Muhtemelen savaş koşullarından kaynaklı H P G Basın İrtibat Merkezi'ne bu yönlü bilgiler geç gidiyor olabilir. Bunu önümüzdeki saatlerde veya günlerde öğreneceğiz. Ama daha evvel, daha evvel bu tür durumlar olduğunda Türk ordusu zaten hiç oralı olmamıştı. Görüntüler de yayınlandığı halde hiç oralı olmamıştı. Bunun altını çizmekte de fayda var. Şimdi konuya dair başka ne oldu? Dün yani on Temmuz iki bin yirmi dörtte Irak'ta, Bağdat'ta Irak e, Güvenlik Konseyi toplandı. Bakanlar e, Konseyi toplandı. Başbakan Sudani tarafından ve açıklamalara göre Sudani'nin Türkiye'nin saldırılarını reddediyoruz dediği söyleniyor. Ve bir heyetin bölgeye gideceği belirtiliyor. Şimdi Irak hükümeti neden durduk yere hemen böyle reddediyoruz, bir heyet göndereceğiz falan demek durumunda kaldı. Gerçekten bu konuda bir tavır sergileyecekler mi? Ee, bunu sorgulamak, irdelemek gerekiyor. Birinci sebep şu: Türkiye ile Irak arasında ve K D P, Türkiye, Bağdat arasında, Bağdat'taki en azından belli odaklar arasında bir anlaşmanın yapıldığı biliniyor.
Ve bu anlaşma gereği Türkiye saldırılarını yoğunlaştırdı. Özellikle de Barzani'nin Bağdat'a gittiği gün saldırılar başka bir aşamaya geçti. Şimdi Irak muhtemelen Türkiye'nin varılan anlaşmanın ötesine pratikler sergilediğini görmüş olabilir. Yani Türkiye ile varılan anlaşmanın sınırı yani dar olabilir, belli bir sınırları olabilir ama Türkiye pratikte ne yapıyor? Bu anlaşmanın sınırlarını aşıyor, saldırılarını başka bir konuma getiriyor. Çünkü sivil yerleşim alanları hedef alınıyor, ormanlar, köyler hedef alınıyor. Irak bu durumdan rahatsız olmuş olabilir. Yani biz böyle anlaşmamıştık, biz böyle konuşmamıştık mesajını veriyor olabilir. Diğer yandan kendi kitlesini, kendi halkını, Irak halklarını manipüle etmek amacıyla da Sudani'nin böyle bir çıkış yaptığı belirtilebilir. Zira artık herkes görüyor, herkes olup bitenden rahatsız. Irak medyası, Güney Kürdistan medyası kısmen bunu işliyor ve Irak hükümeti cevap veremiyor. Çünkü başka bir ülkenin askeri gelmiş yirmi beş kilometre senin ülkenin sınırları içerisinde kontrol noktası kurmuş. Orada bariyerin üzerine Arapça şey yaz, Türkiye topraklarına giriş yasaktır demiş. Dolayısıyla bir hükümet kendi şeyini, e, onurunu kurtarmak için, itibarını korumak için böyle bir çıkış yapıyor olabilir. Gerçekten de gerçekten de Türkiye'nin saldırılarına karşı bir tavır almaları elbette ki en doğru olanı, beklenenidir. Bunu da e, bekleyip göreceğiz. Şimdi bütün bu olup bitenleri özetleyen bir haber bugün Rudaw televizyonunda yayınlandı. Rudaw televizyonu kime ait? Neçirvan Barzani'ye ait. Neçirvan Barzani kim? Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin başkanı, resmiyette başkanı. Aynı zamanda Mesut Barzani'nin yeğeni, aynı zamanda K D P'nin genel başkan yardımcısı. K D P'nin genel başkanı da Mesut Barzani, kendisi Bağdat'a gitti. Şimdi Rudaw televizyonu, yani Rudaw ile Mesrur Barzani, Mesut Barzani'nin oğlu arasında e, var olan e, çelişkileri herhalde sezmiş durumda. Neçirvan ile Mesrur arasındaki çelişkileri. Dolayısıyla Mesrur'a bağlı medya başka türlü, bunlar daha başka türlü çalıyorlar. İkisi de Türkiye yayın, yanlısı yayın yapıyor ama Rudaw bugün bir haber yaptı. Neyin haberini yaptı? Türkiye Milli Savunma Bakanlığı bir görüntü yayınladı. Dedi ki Amediye yakınlarında Kürdistan İşçi Partisi P K K'ye ait bir kampı vurduk. Rudaw git, gidip bu vurulan kamp dedikleri yerin aslında bir ev olduğunu, bir ev olduğunu, oralı yani sivil bir e, yurttaşa ait olduğu, bu yurttaşın isminin Hayri Hakim olduğunu ortaya çıkardı ve Hayri Hakim'le görüştü. Hayri Hakim diyor ki burası kamp falan değil, burası benim evim. Ben burayı yirmi yıllık emeğimle yaptım. Benim yirmi yıllık emeğimi bombaladılar. Görüntüye bakıyor, işte burası benimdir diyor. altmış yetmiş bin dolar masrafla burayı yaptım diyor ve ansızın gelip benim evimi bombaladılar diyor.
kendi evi olduğunu söylüyor. Hayri Hakim şu anda Duhok'ta yaşıyor. Şimdi durum bu iken ve K D P yani Neçirvan Barzani medyası bile, bak bile diyorum, bu gerçeği görürken ne oluyor? K D P manipülasyonlara devam ediyor. Ve bu manipülasyonların başında kim var? Reber Ahmet. Reber Ahmet kimdir? Parasının eski başkanı. Bakın bugün Fırat Haber Ajansı'nda Atakan Ararat imzasıyla bir haber yayınlandı. Ee, Reber Ahmet'in anatomisi diye ve burada Reber Ahmet'in kim olduğu, ne olduğu, neler yaptığını tek tek anlatıyor. Reber Ahmet'in Türk istihbaratı MİT tarafından eğitim almış olduğu, K D P'nin istihbarat işlerinde önemli rol oynadığı belirtiliyor. Reber Ahmet'in MİT ve Parast'ın, K D P istihbaratı Parast'ın arasındaki köprü görevi üstlendiği belirtiliyor. K D P'nin Kürdistan İşçi Partisi'ni sürekli suçlaması Ankara'dan edinilen bir taktik olduğunu ve bu taktiğin Reber Ahmet tarafından yürütüldüğü belirtiliyor. Ayrıca Reber Ahmet'in kim, yani bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu olduğu, inşaat mühendisi olduğu ve ulusal güvenlik yani istihbarat alanında eğitim aldığı belirtiliyor. Reber Ahmet'in Parast'ın yani K D P istihbaratında önemli üst düzey görevlerde bulunduğu hatırlatılıyor. iki bin on dokuzda Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin İçişleri Bakanı Bakanlığı görevine geldiği hatırlatılıyor. Çünkü Mesrur Barzani başbakan olunca Reber Ahmet de şey oldu, istihbarat başkanı da İçişleri Bakanlığı'na geldi ve tabii K D P'nin antidemokratik politikalarına dikkat çekiliyor ve bu politikaların uygulayıcılarından birisinin de bizzat Rehber Ahmet olduğu belirtiliyor. Behdinan aktivistleri yıllarca cezaevinde tehdit altındalar. E, bu aktivistlere yönelik yapılan baskılar, baskılardan Reber Ahmet'in kilit bir rol oynadığı belirtiliyor. En önemli faaliyetlerinden birisi Roj Peşmergeleri. Roj Peşmergeleri biliyorsunuz. Çoğu Suriyeli, Türkiye'li, e, eski işte gerilladan kaçan kişiler ve Ahmet Davutoğlu gidip bizzat o zamanki MİT Başkanı zannedersem Ahmet Davutoğlu ve yanında Hakan Fidan giderek işte Roj kampı, kampına giderek Roj Peşmergelerin kampına giderek nasıl iyi e, şey olduklarını, önemli bir görev yapacaklarını anlatmışlardı. Reber Ahmet oradaydı. Reber Ahmet'in Roj Peşmergelerinin kuruluşunda yani kurucularından birisi olduğu belirtiliyor. Ekim dokuz Ekim iki bin yirmi birde Bağdat'ta Türkiye, Irak, K D P arasında yapılan Şengal karşıtı anlaşmanın imzalayıcısı olduğu hatırlatılıyor. Yani K D P adına da Reber Ahmet imza atmış. Ve en önemlisi de Reber Ahmet'in en önemlilerinden birisi. Tabii bütün bu söylediklerimiz önemli. Reber Ahmet İranlı Kürt devrimcilere, Kürt siyasetçilere yönelik suikastleri de tertiplediği belirtiliyor. Nitekim iki bin yirmi birde hatırlarsanız K D P İran'ın Merkez Komite üyesi Musa Babahani Hewler'de bir otelde katledilmişti ve bu cinayetten de Reber Ahmet'in sorumlu olduğu belirtiliyor.
Akre cezaevi, Akre Garı'nın güney yakası, Akre cezaevindeki işkenceler hatta hesabı yok. Akre cezaevindeki işkenceler Guatemala'da, Diyarbakır cezaevinde, Bağdat'taki işte cezaevlerinde hiçbir yerde yok. IŞİD cezaevlerinde bile, bakın IŞİD cezaevlerinde olan vahşet bile Akre cezaevinde yaşatılmamış. Bu konuya dair kitaplar var, makaleler var, tanıkların anlatımları var. Gidip takip araştırabilirsiniz. Akre cezaevinde yirmi yıldır bulunan, halen kendisinden haber alınamayan insanlar var. Akre cezaevinin bizzat sorumlusu Reber Ahmet'tir. Yani şöyle düşünün, bir yani şey olarak kıyaslama olarak yapacaksam bu JITEM'ci şey vardı, Yeşil Mahmut Yıldırım neyse bu Reber Ahmet ondan daha beter bir adamdır. Ondan daha beter, bakmayın öyle kravat takarak İçişleri Bakanı falan hikaye. Bir istihbaratçı, bir ajandır. MİT adına çalıştığı belli zaten. O kadar insanın ölümünden sorumlu ya. Ve bunu ben sadece söylemiyorum. Herkes bunu söylüyor. Irak Federal Mahkemesi bunu söyledi. Irak Federal Mahkemesi. Niye? Çünkü Irak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, yani bu son seçimlerinde Mesut Barzani Reber Ahmet'in Cumhurbaşkanı adayı olmasını istedi. Başvuru da yaptı. Ne oldu? Irak Federal Mahkemesi bunu reddetti. Niye reddetti? Çünkü dedi ki şeydir. Dedi ki cinayet ve insan kaçırmadan şüphelidir. Bakın, Irak Federal Mahkemesi Reber Ahmet'i cinayet ve insan kaçırma davalarından yargılandığı şüphelenildiği için Cumhurbaşkanı adayı olma başvurusunu reddetti. Daha birçok şey var. Daha birçok şey var. K D P'nin yani şu anda bütün bu e, Türkiye'nin işgal politikalarını organize eden, tertipleyen birisidir. Gerçekten de önemli bir kilit bir rol. Yani şunu söylemek istemiyorum. İşte Barzaniler yani onlara rağmen, rağmen Reber Ahmet yapıyor değil. Hayır. Barzanilerin bir alt kademesi ve bu konuda özel görevlendirilmiş, eğitilmiş birisidir. Ve eğitilme tarihi de yine e, Atakan Ararat'ın yazısına e, dayanarak söylüyorum. bin dokuz yüz doksan dörtte Türk ordusu nasıl Beytinan ve Irak Federal Kürdistan Bölgesi sınırlarında çeşitli karakollar falan kurdu. Reber Ahmet'in o zamandan itibaren e, Türk istihbaratına angaje olduğu, eğitildiği ve görevlendirildiği, görevlendirildiği belirtiliyor. Şu anda Salahaddin'de, Hevler'e yakın Salahaddin kasabasında Türkiye, Parastin ve K D P arasında bir ortak koordinasyon merkezi kurulmuş.
Daha evvel bu koordinasyon merkezini bizzat koordine eden Reber Ahmet'ti. Şu an, şu anda da kendi içinde ama tabii kendi alt kademede adamlarını sürekli orada bulunduruyor ve şu anda Türkiye'nin Türkiye'nin Irak Federal Kürdistan bölgesini ilhak ve işgal etme stratejisinin öncülerinden birisi de Reber Ahmet'tir. Bakmayın öyle Hevler'de bakan şey göreviyle dolaştığını. Hakan Fidan bu konuda ne görev yapıyorsa Reber Ahmet de aynısını yapıyor ki Hakan Fidan her Hevler ve Bağdat'a gittiğinde mutlaka Reber Ahmet'le görüşüyor. Bu yayını bu yazı vesilesiyle Atakan Ararat'ın yazısı vesilesiyle yapma gereği duydum. Aynı zamanda buraya tarihe bir not düşmüş oluyoruz. Özetle Reber Ahmet'in hikayesi e, bu şekildedir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.